5 Temmuz Dünya Nüfus Günü nedeniyle Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye genelinde nüfus ile alakalı verileri açıkladı. Buna göre 2013 yılından beri Düzce'de 26.105 bebek doğarken nüfusa etkisi %4 olarak gözlemlendi. 2013 yılında 5144, 2014 yılında 5219, 2015 yılında 5114, 2016 yılında 5311, 2017 yılında 5256 ve 2018 yılında 5175 çocuk Düzce'de doğdu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Düzce'de 2018 yılında annenin yaş aralığına göre de doğumlar belirlendi. Buna göre 18 yaşından küçük 12 anne çocuk doğurdu. 19-24 yaş aralığında 70, 25-29 yaş aralığında 121, 30-34 yaş aralığında 96, 35-39 yaş aralığında 11 ve 45-49 yaş aralığında bir anne çocuk sahibi oldu. İllere göre annenin ortalama doğum yaşında ise Düzce 29 yaş ile Türkiye genelinde 65. sırada yer aldı. 2018 yılı içerisinde Düzce'de 2517 çift dünya evine girerken bunların 16-17 yaş aralığındaki kız çocuk evlenme sayısı ise 95 olarak açıklandı. Yani Düzce'de 95 kız çocuğu evlendirildiği gözler önüne serilmiş oldu.